Merhaba değerli dinleyicim, Aklin Gizemi kanalına hoş geldin. Öncelikle dinlemek yerine okumak istersen açıklamadaki linke tıklayabilirsin. Böylece blog siteme gidip okumaya başlayabilirsin. Blog sitemde de ilgini çekecek birçok bilgi bulunmaktadır. Şimdi sana birçok bilgi vereceğim. Böylece farkındalığın yükselecek. Ancak konumuza geçmeden önce kanalıma abone olup beğenip hatırlatma ziline tıklarsan çok memnun olurum. Böylece bu değerli bilgilerin herkese ulaşmasında sen de vesile olacaksın. Bir şeye vesile olmak en güzel şeylerden birisidir. Bunları yaptığına göre konumuza geçebiliriz.
Bugünkü konumuz deprem. Depremin dış yüzeyinde gördüklerimi anlatacağım. Ha, bazı insanlar depremin iç yüzeyini görüyor. Kaosu, karmaşayı, acıyı. Bunları görebiliyor. Ben de bunları görüyorum. Ancak bunun bir de bu depremin oluş sebebi var. Ben onu da görebiliyorum şu anda. Bazı insanların gördüğü gibi. Ben de görüyorum. Bunu bir paylaşayım diyorum. Bir de bu haarp teknolojisi vardı. Onu da açıklayayım. Aslında bu haarp sadece bu olayı başlatmada bir vesile oldu. Bir yardımcı oldu aslında. Bir e, sebep oldu. Eğer bu olay gel- gelişmemiş olsaydı belki de kurtuluşumuz, insanların kurtuluşu biraz daha bayağı bir zor olacaktı. Veya da kötü taraf kazanacaktı belki de bu savaşı, karanlık savaşı. Hani diyorlar ya dünya karanlıkta. İşte karanlıkta doğru da e, bu dayanışma, sevgi sayesinde e, tekrardan ışığın içine giriş yaptı. Işığa kavuştu dünyamız. Artık sevginin içinde. Eğer ki bu haarp olmasaydı biz o sevginin içine bayağı bir zor girerdik ha. Giremeyebilirdik bile. Tamam, bazı insanlar iyi. E, çok insan iyi değil ki, birçok insan iyi değildi. Ancak bu haarp sayesinde veya da haarp aslında bir sebep oldu. Onun, o vesile oldu. Onun sayesinde insanlar tekrardan bir araya geldi. Birbirlerine kucak açtılar. Tek bilek, tek yürek oldular. Gene buna haarp vesile oldu. E tabii ki de onun üstünde de Allah var. Bizim güzel Tanrımız var, yaratıcımız var. Artık ona ne isim veriyorsanız o var. Aslında hani bu deprem olmadan önce daha kötü olaylar yaşanıyordu. Bu deprem yaşandı ki tekrardan bir araya gelebilelim. Gerçekten de haarp bu olayı başlatmış olabilir.
Başlatmıştır da. Niye başlatmasın? Bir etken olmuştur. Vesile olmuştur. Ancak sonuçta iki yüz yıldan beri beklenen bir enerji var yerin altında. Vardı, patlak verdi. Haarp sadece bir dokunuş yapmıştır. O da patlayıvermiştir. Bu kadar basit aslında. E, bunu sağlayan kişi kim? Bunu sağlayan, buna vesile olan kişi ne? Bu kişi kim? Tabii ki de Allah. Başka kim olacak? Allah izin verdiği için bu gerçekleşti. Allah izin vermeseydi gerçekleşmeyecekti ki. O izin vermeseydi bu hayatta olmazdı. E Allah izin verdiyse bir sebebi de vardır sonuçta, öyle değil mi? İzin verdiğine göre tamamdır. İzin verdi ki diğer insanlar kurtulabilsin. Eğer o izin vermeseydi kurtulamayacaklardı ki. Dünya karanlığın içinde kalacaktı. Karanlık taraf kazanacaktı bu iyilik ve kötülük savaşını. Onun sayesinde şu anda insanlar birlik ve beraberlik içinde. Ha, ölen insanlar, ölen ruhlar, gerçi ruh ölmez ki. Ruh sonsuzdur. Yani bedenini terk edip gidenler, onlara gelecek olursak, onlar zaten ölecekti. Ha öyle ha böyle gene ölecekti. En azından bu deprem sayesinde öldüler ki sevgi ortaya çıktı. Eğer onlar araba çarpsaydı, ölseydi bu sefer ne olacaktı? Nefret, nefret enerjisi ortaya çıkacaktı. Öfke ortaya çıkacaktı. Nerede sevgi? Sevgi ortaya çıkmayacaktı ki. E, hepsinin aynı anda gidebilmesi gerekiyordur belki de. Hepsi aynı anda nasıl gidecek? Ancak ya bir deprem ya bir virüs. Ha, koronayla birbirimizden uzaklaştık. Birbirlerine yabancıymış gibi baktılar. Metroya binildiği zaman hepsi birbirine yan gözle bakıyordu. Allah izin vermeseydi bu virüs de çıkmayacaktı. Onun da çıkış sebebi vardı. O izin verdi de çıktı. O da bitti. Şimdi hepsinin gidebilmesi için deprem gerekiyordu. Ayrıca insanların bir araya gelebilmesi için de deprem gerekiyordu. Deprem sayesinde bir araya geldik. Tekrardan kalplerimiz ısındı. Tek yürek, tek bilek olduk. Deprem buna vesile oldu. Ben bunu görüyorum. Enkazın altında kalanlar. Bunlar için ne söyleyebilirim? Allah yardımcıları olsun. Elimizden geldiği kadar onlara sevgi enerjisi göndermemiz gerekiyor. Ee, bunu nasıl yapacağınızı da sana size söyleyeyim. Ya da sana söyleyeyim. Artık tek kişiyle mi izliyorsun, tek mi izliyorsun, çift mi izliyorsun bilmiyorum da.
Otur bir yere, gözünü kapat. Derin derin nefes al, ver. Al, ver. Ama bu nefesi e, ciğerlerine falan değil. Bu nefesi kalbine aldığını hisset. Kalbine al. Bir enerji oluştur. Böyle istersen o enerjiye bir renk ver. Beyaz olsun. Ben genellikle beyaz yapıyorum. Ondan sonra o nefesi verirken o beyaz enerjiyi o enkazın altında kalanlara, enkazın üstünde olan insanlara gönderdiğini hayal et. Onlara dokunduğunu hayal et. O enerjiyi aldıklarında rahatladıklarını hayal et. O zaman gerçekten işe yaradığını hissedeceksin. Kalbinle verdiğin zaman gerçekten işe yarıyor. Çünkü kendimden biliyorum. Kalbinle verdiğinde sende de o etki yaşanıyor. Sende de bir büyük bir rahatlama meydana geliyor. Ancak sadece ağzından verirsen o zaman çok büyük bir etki yaşamıyorsun. Hissetmiyorsun o etkiyi. Ben denedim. Ağzımdan verdiğimde o kadar büyük bir etki yaşamadım. Ancak kalbimde verdiğimde içime bir rahatlama, bir huzur enerjisi gelmişti. Çok rahatlatıyor bu insanı. Beni rahatlattığına göre gönderdiğim kişileri de rahatlatmıştır. Eğer sen de onlar için bir şey yapmak istiyorsan sevgi enerjisi gönderebilirsin. Sevgi, şifa, huzur, güven enerjisi, bunları hepsini bir araya topla, gönder. Yay bir güzel. Nefes alacaksın, vereceksin. Hep, hepsi bu. Ya da direkt şöyle yapabilirsin. Nefes alırken Allah'ın yani yaratıcımızın enerjisini kalbine çektiğini hisset. O nefesi öyle al. Ondan sonra o nefesi verirken de Allah'ın yani yaratıcımızın sana gönderdiği, ondan çektiğin enerjiyi dağıttığını hisset. Derin derin nefeslerle yaparsan çok daha iyi olur. Ne kadar derin o kadar iyi. Onlara nefes gönder. Onların nefes alabilmesini sağla. Kim bilir belki de kendini onun yan, o kişinin yanında bile bulabilirsin. Bu da mümkün. Gözünün önüne belki çocuklar gelir. Senden yardım isteyen çocuklar varsa da onlara enerjitik olarak e, sevgi enerjisi var. Onların yanında dur. Onlarla oyun oyna. Onlar bizi e, ruhsal al- alanda görebiliyorlar. Çocuklar sonuçta e, şu anda birçok şeylerin farkındalar. Onların kalp gözleri açık. Onlara bunla, bu şekilde de yardım edebilirsin. Hatta açıklamalar yapılmış. Bazı çocuklar enkazın altından çıkmış. Kendi başlarına çıkanlar da varmış. Ee, söylediklerine göre onların yanında bir abla varmış. Bir tanesi söylüyordu. Bir abla varmış yanında. Ona su vermiş. Tabii enerjitik olarak. Yiyecek vermiş. Onunla oyun oynamış. Güvende olacağını ve oradan çıkacağını söylemiş. Ve bu gerçekleşmiş. Yani gerçekten de onlar bizi görüyorlar. Çünkü onların üçüncü gözü açık.
Çocuklar her şeyi görebiliyor. Bizden daha üstünler. Ve o çocuklar gerçekten çok değerli. Gelecek için umut barındıran çocuklar onlar. Yani bu harbi fazla kafanıza takmanıza gerek yok. Sadece bir vesileydi bu harp. Tamam. E, Allah isteseydi o harbin önüne engel koymaz mıydı? Koyardı, icadı bozardı. Ancak Allah ne yaptı? İzin vermedi ki yaşanması gerekenler yaşansın. İnsanlar karanlıktan çıkıp ışığa gitsinler. Biz buraya boşu boşuna gelmedik. Yiyip içip uyuyup ondan sonra ölmek için gelmedik ki. Biz buraya sevgiyi yaymak için, bu dünyayı kurtarmak için, diğer ruhları kurtarabilmek için, diğer ruhların tekamüllerini sürdürebilmeleri için geldik. Bak güzelim, biz şimdi tekamül ettiğimizde senin tekamülün, eğer sen ilerleme kaydedersen e, hayatında ben de ilerleme kaydedeceğim. Sen bana dokunuyorsun, ben sana dokunuyorum, ben de bir başkasına dokunuyorum. Biz bize dokunuyoruz, ondan sonra bütün ev- evrene dokunuyoruz. Biz tekamül ettikçe diğer evrendekiler de tekamül ediyorlar. Onlar bize bağlılar yani. Biz buradaki dünyayı kurtarmak için bedenlendik burada. Yoksa benim şu anda burada ne, ne işim var? Burada bunları boşu boşuna açıklamıyorum ya. Herkes bir hazırlık içinde beşinci boyuta geçiş yapıyoruz. Şu anda yaşananların hepsi zaten o yüzden beşinci boyuta geçiş yapıyoruz. Bazı kişiler dördüncü boyut dese de ben beş diye biliyorum. Hadi beş diyeyim ya, ha dört ha beş fark etmiyor. Ha dört ha beş. Sonuçta bir boyuta geçiyoruz. Bu yaşananlar ön hazırlık. Neyin ön hazırlığı? Çok daha güzel günler göreceğiz. Çok daha mutlu zamanlar göreceğiz. Onların hazırlığı. O yüzden bunlar yaşanıyor. Bunların yaşanmasının bir sebebi var. Geriye dönüp baktığımızda diyeceğiz ki iyi ki o olaylar yaşanmış. Bencilce gelebilir ancak bana bencilce geldi bir an içinde, ancak bencilce gelse de o gitmesi gerekenler gitti, kalması gerekenler kaldı.
Tabii ki de üzüleceksin, yeri geldiğinde ağlayacaksın, hüzünleneceksin. Hatta yataklara bile düşebilirsin. Ancak görevini yerine getirebilmek için tekrardan ayağa kalkmalısın. Benim buraya gelişimin bir amacı var. Benim bunu gerçekleştirmem lazım. Evet, onlar gitti, sıra bende. Ben de görevimi yerine getireceğim ve ben de zamanı geldiğinde gideceğim. Çünkü onlar görevlerini yerine getirip de gittiler. Aynı şekilde ben de bunu yapacağım. Bunu deyip kendini motive edebilirsin.
Zaten ölmesi gerekmiyorsa ölmez ki hiç kimse. Ölüm diye de bir şey yok. Gittiklerinde onlara yardım eden ruhlar çok.
Melekleri yardım ediyor. Ölen yakınları gelip onlara yardım ediyor. Kafa karışıklığını gidermesi için. Yani sen kendini düşün ilk önce. O gidenler zaten güvende, emin ellerde. Onlar şu anda çok rahatlar. Onlar şehit oldu neredeyse. Onlar şu anda Allah'ın yanındalar. Oraya doğru gidiyorlar. Sen de diyeceksin ki madem o gitti, ben de yapmam gerekeni yapmam gerekiyor. Yapmalıyım. Bu yüzden ayakta kalmalısın. Sonuçta bir şey oluyorsa olması gerektiği için oluyordur. O olan şeyde bir hakikat vardır. Bir sebep vardır. Bir hayır vardır. Bu yüzden gerçekleşiyor. Olayın iç yüzüne baktığımızda o hayrı göremiyor olabiliriz. Ancak belli bir süre geçtiğinde o olay dinginleşiyor, sakinleşiyoruz. Haliyle o e, hakikati görebiliyoruz. Amacını görebiliyoruz. O olayın neye hizmet ettiğini görebiliyoruz. Bu da çok büyük bir gelişmedir aslında. Eğer bu hakikati, yani vesileyi, bu olayın vesile olduğu şeyleri görebiliyorsan ne mutlu sana. En azından içini rahatlatırsın böylelikle. Etrafındakilere de yardımda bulunabilirsin bu şekilde de. Sonuçta şu anda evet ağlayacağız. Ancak toparlanmamız gerekiyor. Hayat devam ediyor. Olayın özeti şu. Bu deprem bir şey vesile olmak için yaşandı. Güzel bir şeye vesile olmak için yaşandı aslında. Gidenlerse gitmesi gerektiği için gidiyor. Onlar şu anda güvenli ellere teslimler. Allah'a gidiyorlar, yaratıcımıza gidiyorlar. Geldikleri yere gidiyorlar. Zamanında bir çocuğa sormuşlar nereden geldin diye. Allah'tan geldim, Allah'ın yanından geldim. E gideceğimiz yer neresi? Allah'ın yanı. Başka neresi olacak? Özümüze tekrar geri gideceğiz. Ancak gitmeden önce yapmamız gerekenleri de yapıp da gitmemiz gerekiyor. Boşu boşuna gelmedik ya bu dünyaya. Görevimizi yapmalıyız. Öyle gidelim değil mi? Söylediklerim ağır gelmiş olabilir bazılarınıza. Bunun için özür dilerim. Kalbim kırıldıysa da özür dilerim. Ancak söylemem gerekiyordu bunları. Söylemeseydim içim rahat etmeyecekti. Kötü bir şey söylemiyorum ki. Söylemem gerekenleri söylüyorum ben.